Efendim merhaba. Bugün bir Temmuz iki bin yirmi dört. üç Temmuz günü ülkemizde Haziran ayı enflasyon rakamları belli olacak ve emeklilere verilecek zam konusu tartışmaya açılacak. Bugün sabah Maliye Bakanı Sayın Mehmet Şimşek Habertürk Televizyonu'nda canlı yayına katıldı. Bunları konuşmak istiyorum. Hadi başlıyoruz. Türkiye son yıllarda ekonomik anlamda ciddi zorluklarla karşı karşıya kalırken hükümetin uyguladığı kemer sıkma politikaları da vatandaşların yaşam standartlarını doğrudan etkiliyor. Maliye Bakanımız Mehmet Şimşek sık sık tasarruf ve mali disiplin çağrısında bulunuyor. Ancak bu politikaların hükümet içinde ne ölçüde uygulandığı ve vatandaşlara ne kadar yansıdığı tartışma konusu. Özellikle asgari ücret ve emeklilere yapılması beklenen zamlarla ilgili belirsizlikler ekonomik yükün adil dağılımına dair endişeleri artırıyor. Bu sabah Maliye Bakanı Sayın Mehmet Şimşek Habertürk T V'de canlı yayında yaptığı açıklamaları de ile dehşete düştüm. Gelişmekte olan ülkeler örnek göstererek Türkiye'deki asgari ücretin düşük olmadığını ifade eden Bakan Şimşek, Asya'daki ülkelere Endonezya, Filipinler, Tayland'a bakın. Bir de Latin Amerika, Brezilya, Şili, Kolombiya. Avrupa'da Bulgaristan, Macaristan ile karşılaştırın. Polonya hariç gelişmekte olan ülkeler arasında en yüksek asgari ücret bizde. Türkiye'de asgari ücret düşük değildir diyor. Bunu söylerken bakan diyor ki Türkiye'nin imkan ve önceliklerine bakmamız lazım. Toplumun tüm kesimlerine adil dağılımıdır. Asgari ücretli emekli ve çalış, çalışanlarımızı enflasyona ezdirmedik, ezdirmeyeceğiz diyor. Reel büyümeden kendilerine pay vereceğiz. Vatandaşımız diyecek ki ücretle alım gücüm düşmüyor. Enflasyon yavaşlayacak. Sizce enflasyon yavaşlar mı? iki bin yirmi beşten itibaren dünyada faiz indirimleri gelecek. Muhtemelen geçen sene son iki ayda karşıdan esen rüzgarlar çok hafif de olsa arkadan esmeye başlayacak diyor Sayın Bakanımız ve şöyle devam ediyor.
Piyasada üzerine tartışılan paket kapsam itibariyle bir şekilde toparlanan metin bir şekilde piyasada dolaşıyor. Ne maliye ne de ekonomi koordinasyonundan sorumlu. Şu anda geldiğimiz noktada bahşişin vergilendirmesi gibi çalışmamız olmadı. Ne motokurye ne bahşiş konusu pakette yok. Türkiye'de maalesef birçok kesim vergiden imtina etmeye çalışıyor. Biz kayıt dışılıkla mücadele ederek sonuç alacağız. Verginin tabanını genişleterek sonuç alacağız. Vergide adaleti tesis etmek, çok kazanandan çok, az kazanandan az, toplanan tüm vergilerin milli gelire oranı O E C D'de yüzde otuz dört, Avrupa Birliği'nde yüzde kırk bir nokta iki, Türkiye'de yüzde yirmi nokta sekiz diyor. Evet. Oysa bizdeki dolaylı vergiler yüzde altmış üç gibi. Yani biz dolaylı vergi konusunda dünyada en fazla vergiyi ödeyen bir ülkeyiz. Sayın Bakan devam ediyor. Primler, harçlar, vergilerin milli gelire oranı yüzde yirmi bir bile değil. En düşük vergi yüküne sahip ikinci ülkeyiz. Türkiye'de dolaylı vergilerin toplamı milli gelir oranı yüzde dokuz nokta bir diyor. A B'de bu oran yüzde on üç diyor. Vatandaşımıza yeni bir vergi yükü getirmeyeceğiz diyor. Eskiden en düşük gelir vergisi dilimi yüzde yirmi iki idi. Bunu yüzde on beşe hükümetimiz düşürdü diyor. Koparılan yaygaralar doğru değil diyor. K D V şu anda gıdada yüzde bir, çiftçimizin gübresinden yeminden sıfır K D V alıyoruz. Eğitimde, tekstilde, yeme içmede yüzde on K D V uyguluyoruz. sekiz yüz elli bin esnafı tamamen vergiden muaf hale getirdik. Çok uluslu şirketlerden asgari yüzde on beş kurumlar vergisi getireceğiz. Yurt içinde asgari kurumlar ve gelir vergisi çalışıyor. Geçen sene kuyumcular ortalama aylık matrahı on altı bin kırk lira. Doktorumuzun aylık matrahı yirmi yedi bin üç yüz yetmiş altı lira. Yetki alacağız, hasılat tespiti yapacağız. Aykırı beyanlarda bulunanlardan izah isteyeceğiz. İzahlar tatmin edici değilse gereğini yapacağız. Bu arada borsa ile ilgili bazı yatırım fonlarına vergi istisnası var. Gayrimenkul yatırım ortaklarının vergi istisnasını kaldırmayı düşünüyoruz. Yap işlet devretle yapılan projelerin vergi yükünü yüzde otuza çıkaracağız. Kripto varlıkları vergi kapsamına alacağız. Borsa kazançlarının vergilendirmesini çalışıyoruz. Programımız çok net. Bu programa riayet ediyoruz diye konuştu.
Bu konuşmaları yaparken Türkiye borsaları saat onda açılmıştı ve sıfır nokta altmışla yeşile dönmüştü. Sayın Bakan'ın bu açıklamaları sonrasında borsa aniden tepki verdi. Saat on bir kırk sekiz sıralarında kayıp eksi biri geçmişti. Şimdi soruyorum Sayın Bakan'a. Bu kadar sık ekonomik konusunda yaptığınız açıklamalar ekonomiye pozitif etki vermiyor. Tam tersi borsayı baskılıyor ve borsada kayıplar yaşanmasını sağlıyor. Bir yasa çıkartacaksanız ansızın yapın ve bitirin. Böyle işi uzatmak ve ballandırmak milletin de borsanın da hayrına olmuyor. Borsada parasını değerlendirmek isteyen vatandaşların suçu nedir? Maliye Bakanı bu aralar borsayla yatıp kalkıyor. Türkiye'ye yabancı para gelsin diye uğraşan bir hükümet borsaya koyacağı vergiyle bu para gelişini durdurmaz mı? Borsaya yatırım yapan vatandaşın zarar etmesi halinde yaşadığı zarar verilecek mi? Borsaya yatırılan paralar doğrudan şirketlere gitmekte ve o şirketlerin yatırım yapması, üretmesi ve ihracat yapması anlamına gelmiyor mu? Borsada para akışının kesilmesi, borsada işlem gören şirketlerin de ekonomik olarak zayıflaması değil mi? Doğrusu borsa ile ilgili yapılan vergi ve benzeri gibi konuların ülkenin hayrına olmadığını düşünüyorum. Ne zaman borsa on beş bin lira çıkar, belli bir ekonomik güce ulaşır, o zaman bir gece ansızın borsaya vergiyi koyunuz. Ama şimdi cımalayan ve sürekli eksi yazan bir borsaya vergiydi, şuydu buydu konuşarak borsanın daha da kötü duruma gitmesi ben vicdani olarak doğru olmadığını düşünüyorum. Ancak borsamızda bir oyun dönüyor. S P K bu oyunun bozulması için kuralları biraz daha disipline etmesi daha iyi olacaktır. Biz bu konuda bir adım atılmasını bekliyoruz. Bugünlük bu kadar. Kalın sağlıcakla.